Deneylerin hayvanlar üzerinde yapılıyor olması. Yani deneyler önceden dediğin gibi işte hayat kadınları ya da evsizler ya da akıl hastaları üzerinde yapılırken şimdi hayvanların ne suçu var da hayvanlar üzerine döndü. Yani bir gün gelecek ki bazı yasal düzenlemeler belki eminim olacaktır beş on seneye maksimum.
Orada çok tamamen rant bir durum var. Yani şey, zaten hayvan bedeni üzerindeki şeylerin üzerinde bile, primatların üzerinde yapılan deneylerin bile bilimsel olarak bir ta- tabanı olmadığını kabul ediyor. Bilim dünyası da kabul ediyor ama şurada şöyle bir şey var. Ve belli ilaç firmaları işte o biz deney yapıyoruz şu şu konuda deyip bir katkı fonu alıyorlar. Almanya'da her sene dört milyon hayvan çöpe atılıyor. dört milyon hayvandan konuşuyoruz. Berlin'de eylemler falan oluyordu. Çok ciddi eylemler. Ama yine de çok büyük bir kitle e, ya, protesto etmiyor maalesef. Çok küçük bir kitle hala. E, Türkiye'de de kaydı. Yani firmalar şey adı altına biz şu konuda araştırıyoruz. Mutlaka araştıran vardır ama hayvanlar, e, hayvan bedeni meta değil. Yani o primatların Avrupa'ya kaçırılışı, bunu Fransız Havayolu şirketi şey yapıyor. Çok ciddi protestolar da oldu. Yani bir, bir küçük primat, küçük bebek maymun e, lazımmış falan. Bunun için ve e, yani primatlar çok organize hareket ettikleri için her bebek maymun başına on beş tane yetişkin maymunu öldürmüşler Afrika'da şeyde. E, adını unuttum da şu anda yerini. Eski bir neo-nazi de içinde bu işin. E, zaten çok bilinen belgeli şeyler ve çok ciddi bir katliam yapıyor. Düşünsene hani ormanda hayvanlar, silahlı insan geliyor ve saldırıyor sana. Yani çok artık kelimenin bittiği, yani bir şey bulamıyorum yani. Düşünsene yani hayvan yani sen gidiyorsun tarıyorsun falan yani öldürüyorsun onları. Çok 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 korkunç şeyler ve şunu şu, o yüzden organik, zaten organikteki o çıkış, veganizmin yükselmesinin sebeplerinin bir sürü arka planı var. Yani o hayvanın üstünde deney yapan firma, insan senin sağlığını niye düşünsün ki? Çok zıt bir şey zaten. Yani makyaj, özellikle makyaj firmaları, çok ilginç bir şekilde çok fazla İsrailli firma var. Yani e, niye bilmiyorum. Onlar bu konuda biraz daha etik konusunda sanırım daha zayıflar. E, yani bir sürü makyaj, özellikle kozmetik alanında çok ciddi bir katliam yapılıyor. Hayvan katliamı. Yani şey, so, o yüzden sor, şeyler çıktı tabii ki, vegan, işte hayvanlar üzerine test yapılmayan neyse ki organik ürünler, e, kozmetik ürünler çıkmaya başladı. Ben işte buna şeye çok bağlı e, olduğunu düşünüyorum. Yani hani daha Organik ve kimyasal iki dünya var böyle bunlar çatışıyorlar. Kimyacılar önde, daha matematikçi, daha I Q, programlama dili falan böyle bir dünya var. Daha öbür tarafta daha öbür taraf daha zayıf tabii. Hani E Q, duygusal zeka, işte bitkiler. Hani daha böyle o kısım biraz zayıf. Bunların ikisinin dengede olması lazım. Yani dengede olduğunda zaten anlamlı bence. O, o dengeyi kaybettiğimiz için böyle şey oluyor. Mesela hayvan deneylerinin bilmiyorum elle tutulur hiçbir tarafı yok. Yani bir arkadaşım şey demişti, Münih'te akademideydi. E, doktorasını yapıyordu sanırım. Yani ben fareler üzerinde yeşil çayı deniyorum Selma demişti bana. Yani hani kötü bir şey yapmıyorum gibisin ama yani fareler, yeşil çay bir anlam bulamadım ne yapıyorsun diye. <chuckles> O dünya için belki bir anlamı vardır ama.
Fare,
E,
fareye sordum mu yeşil çay istiyor mu diye.
<chuckles> ya da işte sıçanların, farelerin ve işte maymunların, primatların e, bedeni bizim bedenimize daha uygun olduğu söyleniyor ama yani
Yani bir Merve'nin bir Serdar hocası var. Belki bir gün burada konuşacağız. O da farelerle ilgili bir e, hem tıp doktoru hem de sosyoloji üzerine çalışıyor, doktora yapıyor şimdi. Farelerin neden tıpta e, çalışma yani dene, denek hayvanı olarak kullanılmasının altında yatan sebeplerden bir tanesinin işte e, farelerin, sıçanların negatif algılanması Avrupa'da.
daha Aa.
Yani vebadan dolayı sıçanlara hiç hoşlarına gitmiyor Avrupalılar. Hatta çok negatiflemişler. Düşünsene e, sıçandan dolayı milyonlarca insanın öldüğü, fareden dolayı milyonlarca insanın öldüğü bir hastalık var onun taşıyıcısı olduğu. Ve Avrupa'da fare çok negatif algılanıyor. Bizde de negatif algılanıyor elbette aslında. E, bize de aynı şekilde farenin negatif algılanması pis olarak algılanıyor. Yani bizde de çünkü veba yaşanmış. Yani belki Avrupa kadar kırım olmamış. Daha dirayetliyiz e, bağışıklık sistemi açısından ama şey e, bu farelerin bir günah, bir adı çıkmış son üç yüz beş yüz senede ve eğer denek olayları artık insandan hayvana dönmeye çabaladığı zaman kim ilk önce olacak? <laughs> İşte bu fareler suçlu. Yani günah keçisi bu sefer günah faresi olmuş yani açıkçası.
En zayıf olan çünkü değil mi o noktada? En zayıf hayvan için en zayıf olan o noktada.
En, en, en e, toplumsal açıdan en negatif algılanan, tarihsel açıdan da aralarında bayağı bir insanla fare arasında çekişme olmuş hakikaten bu vebadan dolayı. Yani ve veba tabii ki fareler de ölüyor nihayetinde ama e, negatif bir algı var Avrupa'da ve bu şey gibi oluyor. Kimi denek yapacağız? İşte hayvanlardan maalesef fa- farelerin seçilmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi o söylemiştim.
O yüzden çizgi roman dünyasında da hep fare karakteri var. İşte Mickey Mouse'tu, işte şey Ninja e, Turtles'taki fare, bilge fare var. Sıçan daha doğrusu sıçan. Yani öyle bir e, şey de var. E, Banksy keza öyle kullanıyor kendini hep fare şey üzerinden.
Bu fare bir patoloji yani bence onların e, özellikle Avrupa'nın <laughs> bilinçaltında ciddi bir patoloji.
Evet, kesinlikle. Bir de şey var.
Yani bizde de belki biz yani şu an şöyle düşünemem mesela. Şimdi ben Veba'yı okuyordum son zamanlarda. Tekrar Albert Camus'un malum.
Hı hı.
Ee, yani farelerin onlarca, binlerce farenin sokaklarda ölü bulunması ve onların sana bulaşıcı, yani sürekli evlerinin hayat evlerinin bir parçası fare ve bulaşıcı bir hastalık taşıyorlar ve sürekli ölüyorlar. Ee, taşıyamıyorsun, sürekli sokak yukarı çıkıyorlar falan filan. Şimdi biz yarasa ile ilgili yaşıyoruz şu an bunu. Ama yarasa, yarasa ile ilgili şu an düşünsene her yerde yarasa gördüğümüzü ölü ve onlardan koronavirüs bulaştığını. Yani işte yarasalar düşüyor, ölüyor işte ya da ne bileyim daha evlerde olan hayvanları düşün, karıncalardan falan.
Hı hı.
Düşünsene evde böyle karıncalar basıyor ve karıncalardan koronavirüs yayılıyor. Karıncaları öldürmeye çabalıyorsun, ölü oluyor, yerde böyle bir karınca serisi görüyorsun.
<unintelligible>
Yani emin ol ve bunun milyonlarca insanı öldürdüğünü, onlarca yıl sürdüğünü düşün. Yani emin ol karıncalar üzerinde deney yapar. Yani ben sana söyleyeyim.
<chuckles> A yani s- mu çok güzel bir noktaya değindin. Kesinlikle öyle bir şimdi sen, eee, anlatınca hayal ettim. Kesin o patolojiye yerleşmiştir ama şöyle bir tarafı da var. Yani güv- mesela s- bilmiyorum biliyor musun ama Türkiye mesela kuşu çok sever. Kuş evleri Osmanlı'da çok böyle ilginç kuş evleri yapmışlar. Bizim kuşlarla ilişkimiz çok farklı. Avrupa'da bir de güvercin var hiç sevilmeyen, eee, fare neredeyse pis hayvan, hastalık taşıyan bir de güvercin var ama güvercin tabii deney a deneylerde kullanmak için çok uyumlu bir hayvan değil muhtemelen. Fare işte tutuyor, ediyor bilmem ne. Biraz daha iletişim kurabiliyorsun ya fareyle. Bu arada bir tane Instagram sayfası gördüm geçenlerde. Çok da tatlı. Deneylerde uyum göstermeyen hayvanları almışlar onlar. Çünkü bırakılıyor. Uyum göstermiyor hayvan. Onları sahiplendiriyorlar falan. Böyle küçük beyaz fareler çok tatlı.
<chuckles>
Şey de mesela, emm, uzaya ilk gönderilen köpeğin adını unuttum şu anda da.
Aa, evet dur.
Laika'nın mesela seçilmesinin sebebi dişi bu arada Laika. Diğer üç tane daha köpek var. Diğerleri uyum sağlamadığı için Laika'yı seçmişler göndermek için. Yani, eee, uyum
Yazık. Dişiler de genelde uyum sağlayan e, olduğu için erkeklere göre biraz daha ne yazık ki.
Bir tanesi daha dişi. Yok, uyum sağlamamış o diğerleri. Bir tane Yani yok sadece dişi olduğun ya belki ama uyumsuz da olabiliyorlar ya.
Ha okey tamam.
<chuckles>
<chuckles>
Evet ve aslında karantina döneminde Veba'yı okumak lazım. Veba benim sıramda. Ben şu an bin dokuz yüz seksen dörde başladım. Çünkü yaptığım işle ilgili işte ütopik, eee, yani distopyalar çok sevmiyorum distopyayı. Daha distopya bana daha hani şey geliyor ya, yani bir şeyi kötü yapmak. A, dünya kı kıyamet bilmem ne çok kolay geliyor bana.
Yani bir şey söyleyeceğim.
Ütopyalar daha
Yani iki şey satıyor. Yaşam ve ölüm. Yaşam deyince aklımıza seks geliyor. Ölüm gelince de korku, distopya.
Ya seksten bahsedince satıyor, ölümden ya da korkudan bahsedince satıyor. Her şey satanı. Ya bir de yaşatan şeyi yani hayatın parçasını konuşalım değil mi? İtopyaları konuşalım. Daha güzelini yok. Şimdi mesela şimdi şeyde bile birçok podcast dinliyorum ya da birçok film dinliyorum. Herkes itopyalar. Devlet böyle kontrol altına alacak. Böyle izleneceğiz. Buramıza çip sokulacak bilmem ne. Yani insanlar da korku içerisinde takip ediyorlar. Yani e, pardon devam et. Şey bin dokuz yüz seksen dörtten bahsediyorum.
Korku yönettiği çünkü. Yani korku üzerinden yönettiği için.
Amig- amigdala bölgesi çalışıyor.
<chuckles> Yani ama farklı insan tipleri var tabii yani. Şimdi böyle Azra Cohen gibi korteksi gelişmiş falan demeyeceğim de yani beyin yapıları, insan tipleri farklı ya. Biz farklı kültürler, tepkileri farklı yani.
E, bence de bir etik sınır olması gerekiyor. Ee, yani bir şey gibi ama insanlar ölecek karşılığında bir hep şey kısmı var. Beyaz adam siyah adam çakışması gibi. Eğer siyah insanlar, zenci insanlar e, kullanılmasaydı şu anki demokrasiler, şu anki belki teknoloji gelişmeyecekti. İkinci dünyada milyonlarca insan ölmeseydi internet olmayacaktı. Ama öyle bakarsak yani ne yapalım?
Ama yani işte şey bir taraf yani.
İkisini hep bir şeyi feda etmek zorunda mıyız? Yani ikisinin aynı anda olma ihtimali yok mu?
E, tabii canım sonuçta şey e, Naziler de insanlar üzerinde deney yaptılar. Yani hatta o deney bilgileri hala kullanılıyor işte kaç santigrat derece bilmem ne oluyor diye. Yani yapıldı. Ha ama insanlar üzerinde mi deney yapalım? Çok şey e, yani şöyle bir şey. Tamam evet bir skolastik düşünce vardı. Bir sürü bilim insanını katlettiler. Tamam mı? Engizisyon. Bunu aştık neyse ki. Ama bu sefer de şey gibi oldu bana. Elbette ki bilimsel bir dünyayı, bir, öyle bir algıyı savunuyoruz. Ama bu bu ele geçirilmiş güçle de e, yani hani kim ne kadar bilim insanı orada o etik şeyler yok oldu gibi geliyor bana. Artık şey gibi oldu. Hani bilim insanına bir şey di- diyeme, diyemezsin, o bilir, o tanrı. Bunun bir çerçevesi olsun, bunun bir, bir etiği olsun. Kimse elindeki o şey mesela o Freud dizisinde de mesela Freud benim için çok önemli. Çünkü Freud herkesin böyle neredeyse işkencevari yöntemlerden geçildiği bir süreçte diyor ki konuşalım, herkes de gülüyor, dalga geçiyor. Çünkü zaten böyle şey senden kanlı canlı yöntem istiyorlar ya, yani şunu yapalım bunu yapalım, sen diyorsun ki konuşalım. Yani o kadar havada kalıyor ki onun şey iddiası. Hani hafif bir şey. Ne yani hani yastık, hatta şey deniyor, yastık konuşmaları mı yapalım falan gibi. Ee, şimdi onun yaşadığı o zor anı düşünsene bir şey olarak ve hatta mesleki bir detay olarak işte meslektaşı da tehdit ediyor onu. Yani hani e, o e, erki erkeğe sahip olmak ve o erki kötüye kullanma halinde görüyorsun sonuçta. Tıpta da bilimde de. Yani mesela Darwin evet işte araştırmış ya, eseri çok önemli ama bir sürü kuşu öldürmüş. Yani hani Ya önemli olan bence eğer bir zekadan bahsediyorsak hayvanları katletmeden ulaşmak. Yani bir ben şöyle düşünüyorum. Yani bir karınca yuvası var. Yani oraya beton doldurup o karınca yuvasının silüetini almak çok basit bir yöntem. Önemli olan, zeki ve etik olan o karınca yuvasına betonu dökmeden onun silüetini.
Biraz önce dediğim gibi yani kimya ilerlesin ama biyoloji de ilerlesin muhabbeti. Yani ben şey inanıyorum. İlerlemek takıntısı haline gelmiş toplumumuzun.
Evet.
İlerleyelim, ilerleyelim, her şeyi çözelim, çok zengin olalım. Ama niçin? Yani niçin ilerleyelim? Bir ahlak olmadan arkasında belli bir işte dediğin gibi işte doğayla uyumlu olalım, daha ahlaklı toplumlar yaratalım gibi düşünmeden ilerleme kavramı her türlü şeyi mübah kılıyor. O zaman fare de deney yapalım. O zaman işte o karıncayı da o karınca yuvasını da yıkalım. Çünkü yerine ne yapacağız? Kanser Araştırma Enstitüsü yapacağız. Ya abi başka bir yere yap. Yani o orada kalsın, sen başka, ama burası daha ucuz. Başka yer daha pahalı. Ya pahalı olsun. Şimdi karantinada o moda girmiyor muyuz? Yani ucuz olan şeyin pahalılığı denen bir kavram var.
Hı hı.
Çok pahalı bir şey ucuz olan bir şey. Yani ucuz bir şey ucuz olmamalı o kadar da. Yani ama biz takıntılı bir halde her bir şey çok ucuz olsun istiyoruz. Ee, çok ilerleyelim istiyoruz toplumca. Aşırı ilerleyelim istiyoruz ama neden ilerlemek istediğimizi bilmiyoruz. İlerlemeyi ve ucuzluğu eşit dağıtmıyoruz. E, bunun sonucunda bunun olmamasının sebebi bir ahlak yapımız henüz yok. Yani ilerlemenin ahlakı adlı bir eser yapılması lazım.
Hayır, ben orada da, orada da çok cidden bir eril hegemonya hissediyorum. Yani başka gezegenleri e, keşfetmek için işte şeyler geliştiriyoruz, bir sürü şey geliştiriyoruz ama öbür taraftan nükleeri toprağa gömüyoruz, Sicilya mafyasına veriyoruz, denize atıyor falan. İşte e, hayvanların orasından burasından pet şişeleri çıkıyor, yani sonuna geldik. E, Deniz son istasyon diye bir sergi gezmiştim ya, deniz zaten son hal. Deniz bittiği zaman sen de bitersin yani, sadece arılar değil. Hani yani gelişim ne o anlamda? Hani evdeki sorunu çözmüyorsun ama dışarıda komşu ne, hani bunun bir ya gelişimin belki bir tanımını da yapmak lazım. Nedir gerçekten gelişme? Ano.
Ya işte bence bize bir ideoloji dayatıldı. Hepimizin teknolojik açıdan işte birçok şeyimiz olsun. Elimizde son model telefonlar var ama kendi evimize sahip değiliz. Pek çok insan için, pek çok yazar ve filozof için mesela insanın kendi mekanına aidiyetlik duygusu yaşam hakkı gibidir. Yani ilk haklardan biri olmalıdır mülkiyet hakkı açısından bakarsak. Elimizde son model telefon var ama kira ödeyip bilmem kaç kişiyle aynı odada kalıyoruz falan yani. Ve benim annem babamdan daha kötü durumlarda yaşıyoruz çoğumuz. Evet, düşündüğü zaman onların yediği, benim rahmetli anneannemin dedemin yediği etten daha dandik etler yiyoruz. Ama onlar köyde yaşıyorlar.
Hı hı.
E, ne yapacağız şimdi? İlerledik hakikaten. Aşağı inip süpermarketten et alıyorum iki euroya diye. E, kaliteli et yemiyorum ki.
İyi bir yaşam yaşamıyorum ki.
Hı hı hı.
Hani ilerlemek bence bir şey işte değil mi? Ucuz olması, bir şeyin çok olması e, bazen sıkıntılı olabiliyor. Yani çok olsun, kaliteli olsun, e, eşit dağılsın muhabbeti. Yani böyle komünist bir mantıktan da bahsetmiyorum.
Yok.
Yani ahlaki bir mantık. Yani bir şey düşünmesi lazım insanın. Abi bu şey ucuz. E, hani senin o kimyasal organik benzetmen hoşuma gitti. Bir şey hızlı, ucuz, pratik, işte yapay zekayla üretiliyor bilmem ne ama organik değil. Organik olmayan hiçbir şey bize uygun değil. Bunu anlamamız gerekiyor.
Ya Şimdi komünizmin sıkıntısı bence genel olarak devlet komünizmine, yani devletin kontrolünde bir şey oluyor ya, daha böyle kapalı. Yani şimdi belki geliştirilmesi gereken bir şey ama komünizmin tabii şey iddiası yok. Hani ucuzluktan çok o belli fırsatları eşit, hani eğitim, sağlık gibi temel belli şeyler var. Onların fırs- herkese tanınmasını istiyor. Ama mesela birçok Avrupa erken endüstrileşmiş Avrupa ülkesinde hala var yani Almanya'da gerçekten hani sağlık sistemi çok daha farklı, özelleştirme yok yani özel hastane yok filan. Ee, yani şey oradaki ucuz etin şeyi birazcık satan kişinin, yani hayvanların mesela ineğin e, döllenmesi, gebe kalması çok çirkin yöntemlerle, çok ciddi bir endüstri çiftliği denilen bir şey var. Orada hayvanlar resmen işkence. Onu ben şey gibi geliyor yani bana, bence yeni bir hani eğer bir insan müminse hani oradaki hani helal muhabbeti var ya, yani dindeki helal et. Yani o, o şeyi görüyorsun yani hani yani bir gebe bir ineğin kesildiğini görüyorsun. İçinden şey buzağı düşüyor falan. Sen o eti yesen ne olur, yemesen ne olur? Yani senin orada hani inançlı olman gerekmiyor ki. O yem, o eti yiyemezsin, yememen lazım.
Yani bir de şey var, şeyin farkında olmak gerekiyor. Ya bir e, bizim hani işte yediğimiz yumurtanın başka bir insanın, başka bir canlının çocuğu olduğunu farkında olmak gerekiyor. Yani ya da işte e, aynı şekilde çok da böyle hayvan odaklı olmak da değil. Yani illa hayvan yemeyelim değil. Ya bitkileri de şimdi hayvanları böyle sıra sıra yan yana koymakla tarla kavramı arasında çok bir fark yok aslında. İkisi de bizim istifçiliğimizin, bizim çok tüketimimizin bir yansıması. Mesela bir kitap okuyordum şu an. Tom Stangage'in e, Yenilebilir yani Yiyeceklerin Tarihi diye bir kitap aslında. Oradan şeyden bahsediyor. Tarım devrimiyle aslında insanın ahlaki yapısında çok büyük değişimler olduğunu. Çünkü tarım devrimiyle birlikte insan doğaya senin o kimyasal anlamda tırnak içerisinde müdahale ediyor. Yani mısırı, e, ne bileyim işte pirinci, bunları biz e, aslında genetiğini değiştiriyoruz. Belki şu an teknolojik ortamıyla çok kısa sürede değiştirebiliyoruz. Orada biraz daha onlar ve yüzyıllar boyunca deneme yanılgısıyla olmuş ama mısır, şu an yediğimiz mısır klasiktir. Şu an yediğimiz mısır doğadaki ilk haliyle olan mısır değil. Biz mısırı kendi çıkarımız için e, genişlettirdik. Çok yaygın hale getirdik. Hani şey gibi düşün işte mesela e, tavuk aslında şu an çok fazla var ya toplum doğal olması gereğinden daha fazla var çünkü tavuk yiyoruz.
Hı.
Mısır, pirinç de aynı şekilde olması gereğinden daha fazla var. Çünkü biz bunu kendimizin hoşuna gidecek şekilde ev, evrimleştirdik. Yani mısırın ilk orijinal hali mesela çok fazla koçanın da içerisinde şeyleri yoktur. Mısır taneleri yoktur. Çok böyle küçük, doğru düzgün yiyemeyeceğim bir şey şeklindedir. Biz bunu e, değiştire değiştire o şeyi büyük hale getirmişiz koçanı. Çok fazla besin tanesi koy, e, yapmışız yapay döllenmelerle bilmem nelerle. Ve şey diyordu işte ilk genetik mühendisler aslında tarım devrimini ilk geçen e, insanlar. Ama sıkıntı şu, tarım devrimi bize hiç yaramamış. Vücudumuza çok kötü yan etkileri olmuş. İlk diş çürükleri tarım devrimiyle başlıyor. Çünkü beslenme alışkanlıklarımıza buğday, karbonhidrat girmeye başlıyor. Halbuki meyveler ve et üzerine evrimleşmiş bir yapımız var. Yani eti az yiyoruz, meyve ağırlıklı besleniyoruz ve doğaya saygı gösteriyoruz.
Doğru.
Tarımla beraber yani oraya yan yana iki tane mısır ekmekle aradan iki bin sene sonra yan yana iki tane domuz koymak arasında çok bir mantalite yok. İkisi de istifçilik, ikisi de sömürü.
Hı hı.
Yani onlarla biz dost içerisinde, barış içerisinde yaşamıyoruz aslında. Sömürüyoruz onları. Ve bütün hayvanlar arasında on on beş tane hayvanı sadece ev- evcilleştirebilmişiz. Hizmetimiz altına alabilmişiz. Bütün türler arasında işte inek, e, lama, işte e, e, ilk malum ilk e, köpek, e, o da avlanmayla ilgili ilk geçiş dönemlerinde. Yani bence olayı direkt
Köpek biliyorsun kurttan, kurtun evrimleşmesiyle türeyen bir tür. Biliyor muydun bunu?
ev, evcilleş yani köpeklerin kurtlar içerisinde bir daha uyumlu, daha uysal, bize bizimle beraber avlananlar zamanla köpekle evrim, evrimleşiyor bizim.
Ev-
Yani kurtların şey kısımları, daha uslu olanlarını biz köpek yapmışız gibi düşün. Ama şey kısmı enteresan yani bence çok uzun bir tarihin, bir ideolojinin hani mesela kadın haklarının, feminizmden bahsettiğimiz zaman ya da bekaretten bahsettiğimiz zaman sadece himen nedir diye düşünmememiz gerekiyor. Ataerkil bir geçmişi var. Uzun bir tarihi var. Hani veganda da sadece hadi bakalım et yemeyi keselimden ziyade bir ataerkil, yani ataerkil gibi aynı tarımsal devrimin bir yan etkisi. Kitlesel üretimler, e, istifçiler. İstifçiden kastım da şu depolamak. Yani depolama kavramı insanda en basit tabiriyle gelecek kavramını ve gelecek korkusunu oluşturan bir şey.
Hı hı hı
Gelecek korkusu hep vardı zaten. Aç kalma korkusu yani ölme korkusu. Depolama kavramıyla tarımla biz bu korkuyu yendik ki birazcık. Artık depomda var. Ve o kavram hiç değişmedi.
hı hı.
Şu an hala o korkuyla yani işte hemen e, iki gün dışarıda Türkiye'de oluyor ya karantinaya girecek, ölecek iki gün açlıkta.
Ama işte Var, onu ilk kapital gibi de görebiliriz aslında o depolama, istifleme.
Bütün Çünkü çünkü insanlık evriminde çok yeni şu an tarım devrimi. Biz hala ilkel o açlıktan korkan, depolamak isteyen insanlarız. iki bin on bin sene önceki. Değişen çok bir şey yok.
Hı hı.
Ahlaki yapımız da madem bu hayvanlara, bu canlılara yemek zorundayız, zorundayız yani. Nihayetinde bitki de bir canlı canlı. Yani hayvanları hiç öldürmeyelim, kaşı gözü var diye onlara acımıyoruz da bitkileri yan yana böyle diziyoruz. Sanki bitkiler bize hizmet için var. Böyle bütün tarlalar boyunca.
Ama moderniteyle o ilkellik arasındaki o çatışmanın en güzel o şey olduğu, e, filozof bence işte Foucault. Foucault'un o teorilerine ben, Foucault'un gözüyle baktığında her şey biraz daha farklı bir boyuta ulaşıyor. Yani şey, yani avcılık e, şey e, hep böyle bir modernizmle ilkellik arasında gidiyoruz. Ama erkeğin işte mesela erkek biyolojik olarak şöyledir, böyledir, işte av kültürü ama bir taraftan bakıyorsun işte endüstri çiftliklerinde tıkanmış bir hani hayvanları tıkamışsın oraya, yapay bir şekilde şey yapıyorsun, gebe bırak, döllüyorsun onları. Oradan bir para geliyor ve bunlar zaten genel olarak erkeklerin elinde bu endüstri, kadınların elinde değil.
Hı hı.
Ve diğer taraftan e, yani şey hani emek, yani genç Marx, işte Marx üzerine bir film izledim. Yani evet, önceden feodal bir kültür vardı, işte ağalar, derebeyleri. Sonra işte fabrika sahipleri vesaire oldu. Ne kadar özgürleşti o, o süreçte, hani emek denilen şey makine üzerinde olduğunda neresinde duruyor bunun? Hani emeğin tanımı belki biraz tekrardan yapılmalı. Yani baktığında hani erkek bir şekilde o e, teknik zeka zekayla o e- emek zamanı hızlandırmaya çalışıyor her şekilde.